Yok. Karım diye demiyorum. Hiç hiç iplemez. Kümet gibi kadın vallahi billahi. Allah gazabından korusun. Tüm erkekleri korusun Allah karıların gazabından. Adama sormuşlar. Demişler hemşerim nerelisin? Demiş ki daha evlenmedim nereden bileyim. Değil mi tırtıl? Kelebek seni. O da bakmaz buralara da biz söyleyelim yine. Eller bağlı mıyam, dil bilmez dağlı mıyam, hangi kitapta yazar ben acımıyam. Şu çiçeklere bayılıyorum ya. Ya oğlum bu niye böyle kademeli açılmıyor artık ya? Vallahi çocuğun dediği oldu ya. Şu bizim pilnoku takan onda da güzel kardeşim dedi ki abi senin bu açılmıyor. V D kırkla giriş. Ben de he hı dedim, tamam dedim ama çok sallamamıştım. Yani bir şekilde daha rahat. Ama bugün bildiğim mengeneyle açılır gibi yani. Kıracağız ya vallahi mekanizma. Aman ha reisler. Ne olur işimize bakalım. Demokrasi, demokrasi, demokrasi. Güzel geldi, güzel. Hadi bakalım şöyle sağlıcakla tamamlayalım. Karnımızı doyururuz, daha da iyi gelir. Bildiğin güneş var ya. Neredesin sen kanka? Kaç gündür özledik ya. Göster şöyle bir gül cemalini ya. Hasret kaldık ya sıcaklığına. Şair burada güneşe name yapıyor. Çeşme mi lan? Çeşme mi? Yaşa. Ama akmıyor galiba.
İki diş. Tamam. Kızımız acıktı kızımız. Kuzum benim. Kırmızım. Kızılım benim. Kızıl şeytanım. Aha nine. Ninem benim be. İki büklüm olmuş. Aha petrol. Alırım vallahi reis, hiç affetmem. Var mı benzin? Kimse var mı? Yok mu kimse? Selamünaleyküm. Benzin var mı? Selamünaleyküm tekrardan. Ustam ne alırsa taşırmadan yetişecek mi? Tamam. Onun orada bir zıkkımı var, denk getirsen rahat edersin.
Geçen gösteriyor internette motosiklette adam mazot koymuş.
Aman Allah esirgesin ya.
Şimdi kask kamerasında gözüküyor. Şimdi e, bizde hepsi ayrı. Onda benzin mazot aynı ya. Aynı yerde.
Hmm.
Adam yanaşıyor.
Karıştırıyor.
Diyor ki iki yüz liralık yakıt koy. Tamam mı? İçeri gidiyor geliyor. Bir bakıyor mazot tabancasını koyuyor adam.
Mazot.
Mazot mu koydun sen diyor. He diyor, e diyor neye mazot koy? E sen öyle dedi. Diyor ki bak ben öyle demedim. Saati motosiklete bir kere mazot konmaz arkadaş. Şaka gibi. Ondan sonra kamerada saati gösteriyor.
İyi çalıştırmadıysa temizlerler.
Saat çalıştırma, çalıştırma saati fark etti. Yani Ya, şimdi motosiklette mazot nerede görülmüş ya?
Dalmıştır diyelim ya.
Şu bence yeter. Taş dört yüz doksan oldu.
Tamam. Sen diyorsan tamamdır.
Almış ama şey diyor, sen de mazot koy diyor.
<laughs>
Heyecandan
Kimse yor...
kırdırmacıkla depo temizleniyor da bir de gece ikide oluyor, sıkıntı orada.
Tabii tabii. Eyvah, film.
Vallahi billahi o kötü. Bir de kimi kimi bulacak.
Film işler.
Yani
Ne tuttu ustam?
dört yüz doksan altı.
Tamam.
Ha benim de hoşuma geldi bir kere gelmedi değil. E, mazotlu arabaya ben de benzin koydum. iki litre koymuş, hemen fark ettim ben. Hemen içeriden e, yağ on numara otuz numara yağ var. Onu mazottan karıştırdım. İçine koydum. Düzeldi.
Aa, iyi.
iki litre az biliyor musun?
Evet.
üç litre yağ koydum. Mazottan karıştırdım. Bir mazot koydum. Hiçbir şey olmadı. Hatta adam burada arkadaş benim arada bir takılıyorum böyle. İyi günler arkadaşlar.
Allah razı olsun. Sağ ol. Malinois.